Muhteşem bir yere geldik. Velilerimiz artık şu hale geldiler. Çocuklarımızın her anında varlar. Yani düşünsenize, yemesi, içmesi, giymesi, her anında başrolde veli var. Bunun neresi yanlış diyebilirsiniz. Mesela çocuk ödevini yapmadığı zaman kötü not alacak, üzülmüyor. Onun yerine kim üzülüyor? Anne üzülüyor, baba üzülüyor. Mesela öğretmen biraz fazla ödev verse çocuğumun psikolojisi bozuldu diye veliler hemen öğretmeni arıyorlar.
Hı.
Yani acı çektirmiyor. Mesela bir eşyasını, kıymetli bir eşyasını kaybeden bir çocuğa. Şu anki anne babalar ne yapıyor? Evladım üzülme, ben sana yenisini alırım diyor.
Hı.
Halbuki onu kaybettiği için biraz acı duymasına müsaade etmeli. Yani şimdi bunları yapmayınca ne olacak? Çocuk travma yaşamıyor, üzülmüyor, hiçbir şeyi dert etmiyor.
Bedel ödemeyi bilmiyor.
Bedel ödemeyi bilmiyor. Dolayısıyla böyle büyüdüğü zaman maalesef onun için hiçbir şeyin kıymeti yok. Tırtıl ipek kozasının içine girdiğinde belli bir süre geçer olgunlaşması için. O süre geçtikten sonra diyelim üç gün kaldı çıkmasına normal süre olarak. Siz iyilik yapayım deseniz, ben dışarıdan bu ipek kozasını keseyim de rahat çıksın deseniz ipek kozası kelebek olup uçamaz. Neden? Çünkü onu keserken kanatları gelişecekti. Şimdi bunu çocuklarımıza getirecek olursak çocuklarımız küçüklükten itibaren az da olsa üzülmüyor. Üzülmesine müsaade etmiyoruz. Böyle gelişince çocuk hayata bıraktığımız kelebek uçamadığı gibi bizim çocuklarımız da ergenliğe geldiği zaman hayatla baş edecek gücü bulamıyorlar.
Evet. Hayati Hoca şey demişti buna. Çocuklar mahrumiyet yoksunu oldular demişti.
Evet.
Çok hoşuma gitmişti yani.
<laughs> Güzel.